Dakikayla başladık canlarım. Video hoş geldiniz. Sizin kaç gündür yorumlara sürekli yazdınız. Can Yüksel'in Twitch chatinde sürekli onayladığı Up Karthus oyna, Up Karthus oyna. Ne Karthus lan? Kha'Zix oyna. Ben de bir anda Kha'Zix oynama kararına vardım. Karşımızda Evelynn var. yüz K'lı Evelynn. Çok korkunç geldi. Bronz bir olacağız bu maçı kazanırsak. Mid'de Melo var. Melo duo teklif etti. Ben de gelsin. Mid'de Soraka oynayayım dedim. Çok fazla ezmesin rakibi diye Soraka alırdım. Soraka'yla da kesmez herhalde. Şöyle red side'dan başlayacağız. İnceliğimiz bu şekilde gidecek. Rotate'imiz ayrı bir şekilde. Kha'Zix yalnız hedefleri iki katı fazla hasar falan fişman vuruyor. Q'su. Pardon. Ve aynı zamanda da e, evolve'ladıktan sonra, revolve'ladıktan sonra, geliştikten sonra Q'sunun cooldown'u yalnız hedefleri vurduğu zaman düşüyor. Önce kenardakileri keseceğiz. Şöyle hafif kite'leye kite'leye keselim. Çünkü avcı kısmından can alıyoruz. Şöyle bir tanesini vuruyoruz, geri çekiliyoruz. Yani şöyle hepsini aynı anda W atmak amacımız olacak. Kenardan şuna bir tane, şuna böyle. En sonunda şunu yalnız bırakacağız. Çünkü Q'muzun fazla damage'i işlesin mantığındayız, kafasındayız. Şş, gelsin şöyle, gel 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 gel. Hop. Okey. Şimdi rotate blue, e, Gromp ve şey yönünde gidecek. Yampiri yönünde gidecek. Karşımızda Evelynn var. Halledeceğimiz bir matchup. Zor bir matchup değil. Bilerek almadım. Sizin için aldım. Yani kör olarak almıştım. Sonra aldı Evelynn karşımıza. Rakip takımda çok fazla A P var. dört tane A P karakter var. Merkür artı, Gecenin kıyısı artı Sihirçen bu adamları mahvedecek zaten. Çok rahatlıkla alabiliriz diye düşünüyorum. Daha zaman var zaten şeyin doğmasına, Yampiri'nin. O yüzden burada rahat rahat takılabiliriz. Şöyle zaman geçsin, zaman geçsin. Tak. Hiç gerek yok. Aynı şeyi smite atıyoruz. Kurt, Blue, Yampiri yaparsan dört Blue'yu direkt başlarsın. Kanka bilerek yap, fark etmez yani. Bu rotate daha hızlı olduğu için bunu yapıyorum. Yani Koreli bir adamdan izledim. Random attım, rotate değil. Bu arada ölümün dansı build'i de var biliyorum ama onu yapmayacağım. Bu maç full dişli kama build yapacağım. Zırh deşme ve tek atma çabasındayız. Çünkü Karasat girdik. Düşük kadar çok rahat Karasat kasabiliyoruz. O yüzden mantığımız bu yönde. Kaplan alabilirdim ama üç levelde bir şeyler yapma çabasındayım dediğim gibi. Mid'de Melo var. Ona bir S A diyebiliriz. O ne yapıyor adam? Oynayışı. Ne anladın sen o adamdan Melo? Ward attı yüksek ihtimalle buraya.
Kötü. Yok atmadı.
Yani bir tık Karasat alsak yine iyiydi. Okey. Bu adamın flash'ını almış olduk. Ward atmaya gel. Aa, Evelynn burada, gel gel gel. Keseriz keseriz. Tamam. Sen ne durumdasın? Yavaş oyna yavaş oyna yavaş oyna. Hop, bu da gitti. Çok iyi bir ikiliydi şu anda. Ya bir tık zayıf oynadılar. Evelynn flash'ına falan gerek yoktu. İnsanların kaçacak yeri yoktu. Melo da halletti zaten orayı. Melo W'yi açmış çaktırmadan sen, sen bir numarasın Melo. Sen bir numarasın Melo. Bir White Soraka'sı olmasa da Melo'nun da Soraka'sı var gibi değil mi? Double scuttle yapıyoruz. Her video size sürekli söyleyeyim, double scuttle olayını şimdi yapmaya koşturuyoruz. Çünkü düşük elo'da hem harita görüşü olsun, gerek Yampiri'nin verdiği çok fazla gold ve can yenilemesi vesaire vesaire olsun çok önemli. Ve de alınabilen bedava bir camp. Yani kendi ormanımı döneceğime ortak orman alırım. Oradan da rakip ormana girerim. Benim cebime daha fazla para girmiş olmaz ama rakibin cebinden para almış olduğumuz için daha da fazla öne geçebiliriz. Oradan bota gider miyiz? Gittik galiba bu arada. Gittik gittik.
Slow vermek için en başta şöyle düz vuruş atacağım. Hop. Bizimkiler gelmedi ama ya bir tık. Hah tamam güzel. Vur vur vur. Çok iyi tamam. Tertemiz bir karasat daha yükü aldık. Şimdiki amacımız şurayla şurayı almayacağım. Sadece mid'e tekrar gank gitmek isteyeceğim. Adam biraz daha ileri gitsin. Bir daha kesebiliriz zaten onu. Tekleriz Karasat'tan sonrası. Daha item bile almadık. Dişli ama building kastıktan sonra neler neler yaparız. Ama adam çok korkak oynamaya başlamış. Evelynn'in burada campleri doğmuş olabilir. Çünkü az önce buradan başlamıştır. Aynen öyle. Onun orman dönelim hemen. Ya hem kendi cebimize para giriyor hem de adamın cebinden para çalıyoruz. Ekonomi okuyan tayfa anlar. Çok fazla level diff atacağız yani. O, onun çünkü bizim ormanımıza girme bir aklına bir fikir gelir mi bilmiyorum. Ama hallettik gibi şimdi burada. Buradan da go mid. Biraz can da alalım şuradan. Çok fazla geride oynuyor. Oğlum sen ne yaptın adama Melo? Çok mu üzdün?
Hiçbir şey yapmıyorum ki.
Adam yaklaşmıyor Soraka Med'in yanına ya. Geldim. Bak bak hemen geriye koşuyor. Tamam Karasat aldık. Okeydir yani bu. En azından Karasat alalım. Adam çok fazla temkinli oynamaya başladı. Base atmadan jungle team bitirmek istiyorum ilk başta. O yüzden böyle hala base atmadım. Şu sadece döneceğim. Şöyle altı level olup base'i çakacağız. Şimdi ilk önce Q yeteneğimizi geliştiriyoruz. Oynayış tarzına göre değişir bu. İlk, ilk başta W geliştiren de vardır. Ulti geliştiren de vardır. Oynayış tarzı rakip takımın oynayışına bakmak lazım. Şampiyonlara bakmak lazım. Çok fazla değişken var. Ezbere bir oynayış yok. Düşük elo'da olduğum için ikinci olarak da E geliştireceğim mesela. Çok fazla fap fap faplık yapabiliriz. Normalde W geliştirebiliriz. Ulti. Genelde ben şu tercihten yanayım. Ulti, Q, W yani bu üçü gelişsin. E'ye çok gerek yok. Yüksek elo'da çok fazla çünkü o Katarina olayları falan olmuyor. İhtiyaç da duyulmuyor. Ama E'yi düşük elo'da olduğumuz için uçacağımız için geliştireceğim. Çok güçlü durumdayız. Midimiz de farm diff falan fişman atmış. Hatta oraya bir şekilde gitmem lazım benim. Ama nasıl gideceğiz? Malphite altı olmadan önce çok zayıf bir karakter. Şuradan zıplayarak geçer miyim oradan? Geçtim. Gel kanka buraya. Hani. Ee? Tamam. Bu güzel oldu. O son vuruş böyle inceden inceden güzel gitti. Ha, altı level oldu adam. Birisi vursun ilk önce. Hop. Tamam. Adam benim vurmamı bekliyordu. Draven baltayı alttan şöyle salladığı için bir kafası karıştı. Evelynn ormanda girelim. Counter jungle'ı en iyi atan şampiyonlardan çünkü rakibi ormanda yakaladığınız zaman yalnız hedef olduğu için Q'muz daha fazla hasar verecek. Bir de bilerek Q geliştirdim. Q'muz sürekli gelecek. Yalnız, yalnız hedefe şöyle Q attığımız zaman yarı yarıya cooldown'lu düşme olayı var.
Bana yardım var mı?
Var var var. Yavaş oyna geliyorum. Evelynn sana mı bastı şeyi W'yu?
Yok.
Ultisi var mı o adamın?
Yok.
Tamam öldü o adam.
Fazla vurduk adama.
E attım.
Yani o sen onu attıktan sonra adamın bir beyni bir, bir iki saniye durdu. Sen kendi başına puşla. Takıl. Çok fazla level diff atmayayım. G G Kha'Zix yazıları gelmeye başladı. Tabii ki G G Kha'Zix. Rakip ormana bakıyorum abi. Bir şeyler var mı? W çarparsa bir, bir şey vardır. Yokmuş. Tamam. Kendi cebimize girmesin. Onun cebinden alalım. Uf, ya işte bu yüzden Q-Chat ya. Şu or ya kayıt atarak orman dönmeye başlıyorsunuz menzile sahip olduğunuz için. Şöyle yani misali. Karthus muyuz mübarek? Karthus muyuz biz? Kha'Zix'iz abi. Kite atılır mı ormana? Muhteşem. Ya A D karakterin ormanda bana göre her zaman daha bir çekiciliği vardır. Yani lifesteal'iniz var çünkü her şeyden önce. Ama A P'lerin de oyun taşıma gücü bilmiyorum daha fazla gibi geliyor. Onu fark ettim. Helal, çok iyi. Şimdi ilk olarak gezgin çizmesi aldım. Normalde Merkür alacaktım ama zaten yeterince öne geçtiğimiz için gerek duymadım. Hop. Seni önce bir keselim. Sonra seni şöyle keselim. Sonra sana şöyle. Hop. Aa! Tamam, tamam. Bir, birkaç saniyeliğine korkmuş olabilirim. Şuraya pushlayacağız. Çok güzeldi. Gezgin almasaydık buradaki olayların hiçbirine yetişemeyecektik. Hareket hızının buradaki önemini bir an önce gördük. Merkür'ü az sonra böyle olaylar late'i daha fazla uzadığı zaman alabilirim. Çünkü early game'de böyle C C chain'e çok fazla girmeyeceğim. Uçarı kaçarı falan tarzında oynayacağım. Onun için şu anlık Merkür'e gerek yok. Gezginle adamların içinde geçeceğiz. Jubi'yi alalım. Ejder'i rakibe verelim. Biraz inansınlar. on beş F F kafasında yatmasınlar. Tak. Buradan da bota go. Uy, helal bot, helal be. Muhteşem misin bot? Muhteşem misin abi? Hop. Tak, sen öldün. Hop. Abi. Ulti atınca range'den çıkarım şey yapmaz sandım. Kanka nereye uçuyorsun ya? <laughs> Adam şöyle, şöyle kaldı abi adam. Ulti gitti değil mi bu arada şu anda o adamın? Bence gitmesi lazım. Bence gitmesi lazım. Gitti değil mi? Ha, Zed ultisi olayı olmasın da. Tak. Tak. Tamam. Çok iyi. Lissandra. Aha.
O şurada.
Ha. Neyse. Neyse. Bunun burası var mı?
Ultisi gerçi dönmüş olabilir ya. Aa. Şimdi niye onu yaptı? Mantıklıydı ama zaman yetmedi.
Düşünce iyi bak. Fikir. Önemli olan bu zaten chat. N T. N T kafası. Oy. Faker mısın ya? Kanka bilmiyorum. Belki şöyle oynasam. Hop dodge. Öyle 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 Aha. Aha penta. Penta varmış, penta penta. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hayır hayır hayır.
Kesecekler galiba.
Wait wait wait. Wait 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 wait. Gel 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 gel. Gel oğlum. Helal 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 helal. Ve ve ve. Çok geçti zaten ya.
Aga be.
Çok geçti, çok geçti. Çok geçti, çok geçti. Tamam, sorun değil. Para kazandık, çalıştık. Anladın mı espriyi? Hani Bursa şey. Değil mi? Tamam, görüşürüz. Gel bir selam ver videoya. Hem video hem yayın. Behlül kaçar de. <laughs> Aha aha aha. Melo melo melo. Aha. Nereye? Nereye yani?
Ultim var. W'm de var.
Aa bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Can bas can bas can bas. Can bas. Kanka tamam. Tamam babam. Kanka yaşat beni. Yaşat beni Melo. Tamam. Yavaş oynarsam bunların hepsini kesebilirim. Sen adamsın da aim gelmiyor kanka.
Manam bitti benim, zorlama daha fazla.
Tamam, ben hallettim orayı.
Bir tane daha
Tamam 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 tamam. Tamam kanka. Helal. Helal. Buradan bin dokuz yüz beş tüm Galatasaraylılara selam olsun.
Helal oğlum.
Tak. Bu adam çok fazla mı M R kasmış sence de ya?
Çok can yenilemesi var, yetmiyor mesela.
Şey lazım bana.
Ağır yere.
Hmm. Adamsın Melo be. Adamsın.
Helal oğlum.
Ağır yara mı alalım bu adam için şimdi ya? Onu anlamadım. Bunlar kazanabilir bu arada oyunu, biliyor musun? Ben satarsam böyle.
Allah.
Aha, helal oğlum Melo ya. Muhteşem misin bir tık?
Aha. Slowladım slowladım.
Nasıl yani?
Gel gel.
Yerdeki mevcut şeyin üzerinden zıplamak için bir yetenek kullanıyorum ve o yetenek şey mi oluyor? Beni <laughs> benim üzerinden geçmemi mi engelliyor? Buradasın. Aha.
<gasps> Bana vurma.
Kanka. Manam bitti. W basacaktım, plays yapacaktım yanında da. Başaramadık abi. Neyse ben base atayım. Senin de önüne geçeyim. Gidelim buralardan Melo. Hep beraberler, onları ben keserim ya.
Ultim yok ama.
Koş oğlum.
Nasıl ya? Penta geliyordu bu arada.
Devam et, devam et. Ha, ben kaldım burada arkadaşlar.
Ölmezsin, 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 ölmezsin. Tamam. Ultisi var mı? Ah be, penta gitti. Bu oyun bir penta atsak iyiydi bu arada. Ah be, şu adam kaçmasa atmıştık da. Slowlayıp... Garip bir hero. Bizi yavaşlatıp kendini hızlandırıyor. Karaktere bak. Değil mi?
Ulti atar mı Jinx buraya?
Atmaz atmaz.
Attı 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 attı.
<laughs> Aa, asist nerede? Nasıl vurmadım? Kes, o bize yine sollayacak ya. Neyse, ultiyi geliştirelim. Çok da fazla şey üzerlerine gitmeyelim. otuz bir kill iyidir. Buradan e, içeli selam olsun Mersin halkına. Yok lan, Hatay'dı.
Anlayan anladı.
Hatay Hatay. Hatay oğlum. Ha? otuz bir. İçel. Ha? F F de bir anda geldi. üç F F. Yine üç falan pişman. Güzel video oldu ya. Güzel değil mi? He, otuz bir değil mi? O misal o otuz bir yani falan pişman. Neyse tamam. Canavar hemen demiş bronz bir olduk. Çok güzel, bronzdan çıkmamıza çok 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 az kaldı. Ve de ve de buradan hasarla bakın. kırk bir K buradan da Karaman'a. Ne Karaman lan? Konya'dan önce hangi şey var? İl var? Karaman mı? Kastamonu mu? Ne önemi var abi? Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.